Herkese selamlar, hoş geldiniz L G S tayfam. Güzel bir eşitsizlik sorusuyla beraberiz. Hiç vakit kaybetmeden gelin sorumuzu okuyalım. İki farklı spor salonuna ait ücretler aşağıdaki tabloda verilmiştir. Spor salonuna yazılan bir kişi bir defalık kayıt ücreti ve devam ettiği her ay için aylık ücret ödemektedir. Tamamdır. Yukarıdaki ücretleri verilen, pardon, yukarıda ücretleri verilen kurslardan birine katılmak isteyen bir kişi en az kaç ay kursa devam ederse birinci kursa katılması daha ekonomik olur diye sormuş arkadaşlar. Şimdi biz ilk başta şuradaki cümleyi gelin bir kurslar için ayrı ayrı yazalım. Birinci kurs için kayıt ücreti iki yüz seksen T L'ymiş, aylık ücret de altmış T L'ymiş. Arkadaşlar kayıt olurken iki yüz sekseni yatırıyoruz. Sonrasında kaç ay devam ettiğimi bilmediğim için devam ettiğim her ay için altmış lira yatıracağım. Ve x ay devam ettim diyelim, bilmediğim için x vermek zorundaydım veya harf vermek zorundayım. Hangisini, hangi harfi istersen verebilirsin. İndim aşağıya, ikinci kurs için de yüz otuz T L vereceğiz arkadaşlar kayıt ücreti artı sonrasında her ay için yetmiş beş T L verecekmişiz kursumuza. Şimdi biz iki kursu eşit aylar bazında kıyasladığımızda hangi durumda birinci kurs daha karlı olur bunu bulacağız ya. Bu yüzden aynı değişkeni kullanacağım. Yani ben x değişkenimi kullanacağım. Yine yetmiş beş çarpı x diyorum. Bize ne diyor? Birinci kursun daha avantajlı, daha ekonomik olması ne demektir arkadaşlar? Eşit aylar devam ettiğiniz zaman şu ikinci kursun ücreti birinci kursun ücretinden daha pahalı olursa birinci kurs daha ekonomik olur bizim için. O zaman eşitsizliği yazalım. yüz otuz artı yetmiş beş x büyüktür iki yüz seksen artı altmış x. Hocam çok tanıdık bir şeye döndü. Hemen bilinmeyenler bir tarafa, bilinenler bir tarafa yapabiliriz. Aynı eşitlik varmış gibi yapıyoruz. Sadece aradaki işarete dikkat ediyoruz. yüz otuzu tutup karşıya atıyorum. altmış x'i tutup bu tarafa atıyorum. Burada yetmiş beş x var. altmış x eksi olarak geldi. Büyüktür. İşaretim aynen korunuyor. yüz otuzu karşıya attım. iki yüz seksenden yüz otuz çıktığı zaman da yüz ellidir. yetmiş beş x'ten altmış x çıktığı zaman on beş x büyüktür yüz elli şeklinde bir denklem geliyor. Arkadaşlar x bizim için bir ay temsilidir. Hangi durumda x yerine öyle bir sayı verin ki yüz elliden büyük olsun. Hocam bir sürü sayı var. Hangisini verelim? Bize bakın en az kaç ay diyor ya, aslında x'in alabileceği en küçük değer bizim için bu sorunun cevabıdır. Bakıyorsunuz x yerine on verseniz yüz elli büyüktür yüz elli olmayacağı için onu veremiyorum. Ondan bir büyük sayı on biri verdiğim zaman cevap on bir olarak, yani on bir ay sonra birinci kurs daha avantajlı bir durum sergiliyormuş arkadaşlar deyip sorumuzu noktalıyoruz. Bir sonraki soruda görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoş kal, hoşça kal. Güle güle.